Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Eren'le beraberiz.
Merhaba.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil. Başlıktan çıkartmışsınızdır zaten. Daha önce de aslında kanalın sevilenlerinden Berkay'la çekmiştik.
Evet.
O da Allure paketti. G T N aslında bir altı direkt diyebiliriz.
Hı hı. Tabii donanım olarak e, farklılıkları var ama motor olarak bir altı. Evet.
Zaten videoda detaylı bahsedeceğiz motor hakkında.
Hı hı.
Yine bu paketi merak edenler Berkay'la çekmiştik. O Stage birde yukarıdan tıklayıp izleyebilirler. Bugün aslında daha çok paketten ziyade motora neler yapılabiliyor onu konuşacağız. Siz de zaten yazılım işindesiniz.
Hı hı. Evet. Yani
Bayağı Stage bir, Stage iki, Stage üç.
gözükeceği üzere isimden belli olur.
Özellikle merak edenler Instagram'dan sana ulaşabilirler.
Tabii bana ulaşabilirsiniz. Videonun altına da yorum yaparsanız cevaplandırırım tekrardan.
Soruları cevaplayacaksın aynen.
Hı hı.
Bu arada bir kısa bir durarak abone olursanız seviniriz. Çünkü izleyicilerin büyük bir çoğunu abone değil. yüz bine geçtik gerçi ama daha da artalım. Onun dışında yavaştan videonun asıl bizi heyecanlandıran kısmını motoruna geçebiliriz.
Tabii.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
<laughs>
yüz elli altı beygir değil artık.
Artık yüz elli altı değil. Ee, orijinal verileriyle zaten yüz elli altı beygir, yaklaşık iki yüz kırk tork deniliyor. Aslında overboost'lu hali iki yüz altmış beş tork. Şu anda araç, e, yaklaşık, e, iki yüz kırk beygir civarı diyeyim. Hani üç aşağı beş yukarı veri kaybıyla iki yüz kırktır.
Motorda da oynanmamış nokta kalmadı.
Tabii o hiçbir şekilde oynanmamış nokta. Sadece külbütör kapağım orijinal. Onu da değiştirmedim.
İstiyorsan şeyden başlayalım, yani aşama aşama hani böyle bir modifiye rehberi tarzında olsun takipçiler için.
Tamam.
Stage bir mesela düşündüler, arabayı Allure olarak aldılar.
Hmm. Tamam.
En fazla ne kadar güce çıkabiliriz? Yani bir yavru G T I olabiliyor herhalde o güçlerde.
Ee, şöyle tabii yavru G T olabiliyor. Yaklaşık iki yüz on beygire kadar eğer turbosu sağlıklıysa iki yüz on beygir güç alınır. Aslında Stage bir verisi normalde yüz doksan olarak safe tutuluyor.
Hı hı.
Hani güncel veri olarak herkes yüz doksanı yüz sekseni kullanıyor. Ama bu motorun önü çok açık. Dediğim gibi hani kesinlikle Kırılacak bir turbosu yok aslında normalde. Bu kullanıcıyla alakalı bir durum. Kötü kullanırsa kırılıyor genel olarak. E, iki yüz on beygir civarında güç alınabilir. Torku da yaklaşık iki yüz altmıştan üç yüz on civarına bir şeye çıkıyor. Tabii bu dediğim overboostlu hali iki yüz kırktan aslında üç yüz ona çıkmış gibi düşünebilir herkes.
Şeyi de unutmamak lazım. Yani bu iki yüz üstü çıkınca Polo şey Golf şey Golf diyorum. Vaga kaydı aklım.
<laughs>
iki yüz sekiz G T I ile aynı motora sahip olmuyor. Yani motorlarda fark var çünkü.
Tabii olmuyor, olmuyor. Motorlarda farklılıklar var yine de. Yani motor içleri hepsinin birebir aynı değil. Çoğu parçası yine aynı. Ya zaten Peugeot'un genel klasiğidir. Bütün her şeyi aynı koymak.
üç yüz sekiz G T I ile de zaten onundaki olduğu gibi forged da değil. Yani G T I'de olsa
Tabii değil. Tamamen, tamamen alüminyum. Tamamen alüminyum. O yüzden zaten kırılma herkesin başına bu T H P'lerde o yüzden geliyor.
T H P bir gidişini de gösterebiliriz istersen diğer stage'lere geçmeden.
Tabii egzozumuzu açalım.
Varex'imiz var.
<laughs> Tabii biraz fazla var eksimiz var. Biraz dolduralım. Önümüz birazcık dolu.
Turbo kaçta dolmaya başlıyor?
Turbo dört bin dört yüzde tamamen dolmaya başlıyor. altı bin yedi yüz, yedi bin gibi bitiyor tamamen.
Aslında bayağı bir geç doluyor yani böyle sanki rolling setup gibi.
Tabii çok geç doluyor. Ya normalde bunun fabrika verisinde birazcık yavaşlayayım. Fabrika verisinde de aynı veriyi gösteriyor.
Yani orijinal bir Allure da mı aşağı yukarı o?
Daha erken tabii orijinalde de atıyorum dört bin ile altı bin arası çevirir diyor. Tüm gücünü çok ya küçük bir turboya göre aslında çok fazla ya çok geç doluyor. Daha büyük bir turboyla bunları daha aşağı çekmem mümkün ama benim setup'ımda şu an buna ihtiyaç duymadığımız için hani çünkü yeni bir turbo alırsam arabayı yine yüklemek zorunda kalacağım.
Senin hedeflediğin güçler zaten hem günlük kullansın hem de ara ara gazlamak istediğinde de.
Ondan ötürü tabii benim hedefim tabii tabii ben sakin geçsin, hani bana dert çıkarmasın. En azından gazlamak istediğimde beni tatmin etsin yeterli. Yani tabii bu biraz dediğim gibi para işi. Hani bütçe işi bu işler. Ee, tabii.
T H P'nin çünkü çok değişik örnekleri de var beş yüz beygir üstü.
Tabii tabii beş yüz beygir üstü var, drag çıkan versiyonları var. Ne bileyim komple sökük halleri var. En mantıklısı bana bu şekilde geliyor. En azından günlük kullanmak için.
Stage ikiye gelirsek herhalde artık turbonun sınırlarını zorlamaya başlıyoruz. Artık bir hibrit setup, bir intercooler.
Tabii artık bir cooler şart. Hatta yani stage birde de aslında cooler gelse güzel olur. Hiç kötü bir sorun yaşanmaz orada.
Stage iki için hibrit bir turbo ya da büyük bir turbo, bir tık büyük bir turbo, çok büyük bir turbo da yine dediğim gibi beş yüz beygirlere kadar açmak gerekiyor. Çünkü o araba dolmuyor bu sefer. Büyük bir turbo veya hibrit. Ondan sonrasında motor içine artık girmek gerekiyor.
Stage ikide de herhalde alabileceğimiz güçler daha sağlıklı bir iki yüz üstü olacak değil mi?
Tabii daha sağlıklı iki yüz atıyorum elli misal.
Hı hı.
iki yüz elliye kadar açılabilen bir sınırda yürür. Kesinlikle motor içinin tamamen değişmesi gerekiyor. Ya saplaması falan değişmeden yine kol piston değiştirerek bu güçler alınabilir.
Basıncı yükselteceğiz çünkü.
Tabii basınç otomatikman yükseleceği için ona pistonlar bize elveda edebilir orada. Ee, diğer şekilde değiştirdikten sonra hiçbir sorun çıkarmadan yine yürür. Tabii bu işte yazılımın da çok yararı var işe.
Bunu, arabanın yazılımını zaten sen yaptın.
Tabii biz kendimiz yaptık.
Senin firma.
Ee, firma benim değil, ben İzmir bayisiyim. Düzgün şekilde yürütmek istiyorsanız hani en azından motor içine girmek şart. E, çünkü diğer türlü dediğim gibi araba hem fazla ısınıyor, Türkiye şartlarında temizi de zaten yok.
Bir de T H P'nin zaten namı genelde.
Tabii kırılıyor. Ee, onu da bir düzeltme yapayım arkadaşlar. Araba kırılıyor, doğrudur. Ama usta yüzünden veya kullanıcı hatasından bu arabaların hepsi kırılıyor. Yoksa ben arabamı kırdığım için forgedlamadım. Ben sorunlar yaşadım. En hızlı şekilde çözüme ulaşmam gerekiyordu. O sırada birazcık küçüktüm. Bu araba bende dört buçuk yıldır bende hemen hemen. Ee, yaş olarak da biraz küçüktüm. Çok sağlıklı düşünemiyordum bu konularda. Dedim ki hani bir şey yapmak gerekiyor. Bana yol gösterdiler. Dediler ki forged yapalım. Yaptık. Sonra bu kıvam bir şeye geldi. Hani aslında tamamen bilinçli şekilde yaptığım bir hareket değildi. Sonrasından bilinçlendim.
Şu an motor içi bayağı dolu.
Tabii şu an motor içi dolu. E, Wossner piston, Z R P kol, Arp saplama var. Çoğu parçası R C Z R ile değiştirildi. Şimdi çok detaylı hatırlayamıyorum çünkü ben arabayı yapalı yaklaşık iki iki buçuk yıl oldu. Hani liste olarak tam böyle gözümün önüne gelmiyor.
Yine videonun altına açıklamaya yazarız parçaları.
Tabii yazarız onları, ben söylerim hepsini teker teker. E, durum bu şekilde ilerliyor. Turbom hibrit. E, motor içi zaten dediğim gibi tamamen forged.
Bu setup'la Stage iki Plus mı oluyor yoksa artık Stage üçe doğru geçiyor muyuz sence?
Ya aslında üçe doğru geçmek gerekiyor ama ben e, üç olduğunu düşünmüyorum. Sadece geçmek gerekebilir diyorum. Şöyle, arabam büyük ihtimalle stage iki. Daha da fazlasını söylemeye gerek yok. Beklenti yükseliyor sonrasında.
Şu an bizim basınç kısık çünkü bir de.
Tabii benim basıncım da kısık. Ee, araba yaklaşık bir nokta üç barda gibi bir pikle yürüyor. O da piki hani. Pik vurduğu zaman bir nokta üç. Continuous'u yaklaşık bir bir, bir sıfır falan. Bu da şundan dolayı ne kadar hibrit turbo da olursa olsun, ne kadar iyi birisi de yaparsa yapsın, Kırılma riski çok yüksek çünkü benim arabam ateş atıyor. E, <laughs> Üstüne sürekli pop bang var, e, sürekli popcorn'u var.
Koyarız zaten o sahneleri. <laughs>
Her vites attığımda araba patır kütür yapıyor. Şu an egzoz kapalı, hani çok duyulmuyor olabilir. Egzoz açıldığında gerçekten arabanın içine durulacak bir halde de gelmiyor. <laughs> Hani uzun yol arada gittiğim oluyor. Gerçekten kafam şişiyor. Hayır, ne kadar seversem seveyim çok şişiyor kafam.
Susturucu yok değil mi şu an? Komple düz boru.
Hiçbir şey yok. Sona kadar yüzlük düz boru var. Sonda altmış üçlük sıkıştırma yükselsin diye herhalde yapmışlar.
Varex var.
Onu ben yaptırmadım. Adana işi tamamen. Ee, birileri yapmış. Bana gelene kadar arabanın üstünde sadece o vardı.
Sen arabayı komple stok almışsın zaten.
Tabii ben tamamen stok aldım. Arabada bir egzoz vardı. Ya katalizör arısı dahi yanıyordu arabanın üstünde. Sonrasında biz oynamaya başladık. Dediğim gibi dertlerden yola çıkarak oynamaya başladık. Harici hiçbir şey yapılmadı arabaya.
Bir egzozun sesini de gösterebiliriz istersen.
Tabii. Bu büyüklerin hepsinde o bir teker teker böyle patlattıklarının hepsinde birer ateş atıyoruz. Harici popcornların içerisinde benim ya videodan izledim tabii, ben dışarıdan hiç şahit olmadım. Videodan izledim, arada bir böyle araya bir serpiştiriyor alevleri.
Alev geliyor.
Ama çok hani görünürde değil. Büyük ihtimalle egzozun çift çıkış, e, onları teke çevirsem yüzde doksan daha rahat bir alev göreceğiz.
Bir de tam ısınınca büyük ihtimalle.
Ama tabii tem tam ısındığı zaman çok patır kütür yapıyor. Şu an kapatayım yoksa videonun sesine şey olacak, dahil olmuş olacak. Ee, ya tek egzoz çıkışı büyük ihtimalle daha rahat bir görüntüye sahip olur diye düşünüyorum ama seste bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Onun için de komple uç değiştirsek aslında güzel olabilir. Tabii bunlar hep düşünce.
Genel müşterilere zaten aslında çok sağlıklı bir şey değil bunu devamlı yapmak.
Tabii tabii ben e, bunun açıklıyorum da herkese de söylüyorum. Gelen müşterilerime de aynı şekilde söylüyorum. Hani popcorn, pop bang, ne bileyim alev atması işte böyle şeyler aslında araba için çok zararlı. Yani tabii bujiye çok zararlı, ateşlemeye çok zararlı.
Stresini artırıyor boşuna çünkü.
Bunun yüzünden buji kırıp içine düşürüp motor yapan tanıdıklarım var.
Kıvamında tutmak lazım yani.
Tabii kıvamlı tutmak gerekiyor. Şimdi bana gelelim, ben nasıl kıvamını tutuyorum? Şu şekilde. Ee, araba üç binde bir buji değiştiriyor. Ee, diğer türlü önüne geçemiyorum çünkü. Ha, çıkardığımda tertemiz çıkıyor üstlerinden.
Ama sağlıklı olsun diye kafanda soru işareti olmasın.
Tabii yani kafamda soru işareti kalmasın, ne bileyim e, bir yere gitmek istediğimde işte Allah bujiyi değiştirmedik de şimdi elimizde kalmasın inşallah falan diye de gitmekten hoşlanan birisi değilim.
Debriyaj şu an orijinal mi yoksa
Bronz.
bu güçlerde çünkü artık orijinali kaçırmaya başlayacak.
Devri tabii tabii şey, e, e, tabiri caizse patates oluyor artık. <laughs> Bir süre sonra tamamen fişi çekiyor orijinali.
Stage bir artık herhalde orijinali destekliyordur değil mi?
Tabii tabii. Ya stage bir ya da ne bileyim hani böyle çok zorlanmayacak işler içerisinde yapılınca sorun yok. Biraz yükleniyorsanız, ne bileyim araba olduğu yerde sarıyorsa, işte yani setup'a göre tabii bu.
Type R'cılar gibi kalkınca.
Tabii öyle sürekli kafadan dikiyorsak arabayı, evet, e, kendi baskısı balatası yetmiyor. Onu hemen bronza geçirmek sağlıklı oluyor. Yani benim kafamda dediğim gibi o sırada bronza geçirmek de yoktu. Birisi bana şey dedi, yapalım kalsın. Ben de herhalde hızlı ikna olan birisiyim. <laughs> Tamam yapalım kalsın dedim ben de. Böyle kaldı sonra arabanın üstünde.
Şu an şehir içinde konfor düşüşlü oldu mu yoksa
Ya şöyle, başka birkaç arkadaşım da, hatta bir tanesi bir dört dizel e, iki yüz altı. Onda bronz var. İkisi de yumuşak. Garip bir şekilde. Yani S iki binlere oranlıyorum mesela birazcık. Onların mesela bu kazık gibi. Biz bununla da yaparken hani bana birileri şey demişti. E, işte çok sert oluyor, yapma. Hani yürütmez arabayı, ayağın ağrır, bacağın düşer falan diyen çok oldu. Şu anlık bir sorun yaşatmıyor bana. Çok da sert değil. Hani tabii ısınınca çok sertleşiyor. O ayrı bir mesele. Böyle basmak için böyle bir ayak daha lazım. Hani iki, iki tanesiyle beraber basınca basar. Bir araba yaparken arabadan ne aradığına bağlı insanın, yani kişinin ne aradığına bağlı. Şimdi T P makineler gerçekten iyi makineler. T S I'ler de tabii aynı şekilde ama güç almak isteyince manuel bir şey olsun derseniz gerçekten T P'ye kayıyor iş. Yani bir, tabii
D S üçler zaten özellikle Supercar Killer.
D S üçlere garip bir şey yapıyorlar. O arabalar her seferinde başka arabaları da geçiyor. Yani aynı setup'lı iki araba var. Atıyorum işte biri iki yüz sekiz, biri D S üç. D S üç iki yüz sekizi geçiyor ama kilo olarak aynılar. Hani benim arabamda bin yüz on kilo, o arabada bin doksan kilo falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hani Araba garip bir araba. Oranları da bununla aynı. Her şeyi Allure'la birebir ama çözüleme, çözemedim yani hiçbir şekilde. Bir yine yavaşlayıp gazlayabiliriz istersen.
Olur bro.
Bunları yüklemek isteyince motor içinde çok para harcanması gerekiyor. Çok sağlıklı yürümesini bekleyebilirsiniz, beklenebilir ama iyi bir ustanın yapmasına ihtiyaç var. Bir de bu arabanın ilacı ya G P ya Wossner piston, nürel kırılıyor. Gariptir. O da forged, o da düzgün aslında, hani T S I'lerde kullanılan.
Vagonun ilacı oluyor çünkü.
Tabii Vag'ın ilacı aslında, yani T H P'de de aynı şekilde düşünüyordum ama bunlar da kırılıyor. Git, direkt gidiyor. Bu setup'ta bu yükseltmek istersek, beş yüz beygir yapmak istersek yine bu setup'ın üstüne, hani bendeki arabanın setup'ının üstüne tabii yaklaşık bir iki, ya bu kurla herhalde bir iki yüz bin lira daha para harcansa herhalde olur diye düşünüyorum.
Yine bolca para harcamamız gerekecek. Ama makinenin zaten karakteri bambaşka bir karakter olacak.
Tabii tabii bambaşka bir karakter olacak. Bu sefer araba yolda durmayacak.
Büyük ihtimalle yan koltukta bu kadar rahat oturmayacaktım ben sen gazlarken, bir korku olacaktı.
<laughs> Tabii ya şey, bir de şöyle bir durum var. Aerodinamik olarak bu arabalar böyle hani üç yüz görsün diye tasarlanmış arabalar değiller bence.
Hot hatch zaten yani o.
Tabii hadi hani gidiyorlar ediyorlar.
O vedalaştı da ondan zaten işimiz kalmadı.
<laughs> Az. Çekeceğimiz kadarını çek. Yolda savrulmaya başlıyor. Bu araba için de geçerli. Bu arabada H R yay var. Arkada görüntüsel olarak flanşım var. Hani ne kadar, e, yolu tutsa ya tutuyor gibi hissettirse de bir süre sonra ya tabii iki yüz üstü hızlardan sonra direksiyonun mesela ben yavaş yavaş böyle hafifleşmeye başlıyor.
iki yüz üstü hızlardan sonra artık.
Bu başka Peugeot'larda da bunu yaşadım. Belki benim arabalara denk geldi bunların hepsi, bilmiyorum. Hani çok dirisine bindim mi hatırlamıyorum. Yani öyle çok temizine bindim mi pek hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bu arabalar aerodinamik olarak uçacakmışım ben hissi veriyor. Olay tamamen ara hızlanması zaten. Başka hiçbir şeyden keyif alınmıyor bu arabada. Dinamiği bozuluyor çünkü. Araba gazlasın istiyorsun, sarıyor. E bir yere gitmek istiyorsun, bozuluyor mesela. Hani daha yüklüsünden bahsediyorum. Bozuluyor, gitmiyor, bir şey yapıyor. Viraj dönmek, yani viraj kovalıyorum ben de sen kule gergisinde kesinlikle öne, önlü arkalı gergiye ihtiyacın var. Tutmuyor çünkü. Bu araba bir de arkadan kaymaya çok meyilli bir araba.
Arkası kopuyor.
Tabii sürekli kopuyor. Baya yani bir serisinin arkasından direksiyon vurarak aynı şekilde gidebiliyorum.
Yani birkaç kere deneme fırsatım oldu öyle merakımdan. Gerçekten arkası hemen kopabiliyor. Ee, o da hoş bir şey değil. Ne kadar tabii hazırlıklı olman gerekiyor.
Hazırlıklı olman gerekiyor yani.
E S P kapattığın andan itibaren baş başasın arabayla. Hani toplamak gibi bir lüksü değil.
W R C oluyor yani.
Tabii tabii tam öyle oluyor. Yani <laughs> ralliye çıkmışım da arabayı oradan oraya büküyormuşum hissini veriyor. Ve yani dönen bir araba değil bu. Viraj dönmek isteyen için bu tatlı bir araba değil. Onun için gerçekten Polo G T I'ya ya da, ya da By Sport'una kaymak gerekiyor. Çünkü tabii onda kilit var.
Önden kilitli olanı.
Onun dinamikleri bununki gibi değil. Ee, daha rahat bir araba. Zaten o tamamen onun için yapılmış bir araba. Hiç bunlarla alakası yok o arabanın yani. Bu, o araba bu değil onun yanında. Keşke o zaman fırsatım olsaydı o arabayı alsaydım. Çünkü ben bu arabayı aldığımda o yaklaşık yüz on bin lira civarıydı sıfırı. Ee, ama araba yoktu. Bir de benim de o sırada hani böyle bir planım yoktu. Biz arabayı aldık da hani biniyoruz diyorduk.
Ondan sonra yükleye yükleye bu kıvama geldi.
Tabii yükle yükle eğlenceli bir şey oldu. Ee, gidiyor. Gittiği kadar durmuyor. Ee, bu arabada balata disk farklı. Ee, ne kadar düzgün takarsan tak bu araba durmuyor. Diskleri şu şekilde farklı. Orijinalinin birebir yani çapı olarak aynılar.
Hı hı.
Balatalarım, önlerim T R V, arkalarım da T R V.
İyileştirdi mi birazcık bu kıvamda?
Yani şöyle bir tık daha rahat duruyor. Ee, çelik fren hortumu var üstünde. Ben aldığımda vardı. Hiçbir şekilde oynamasını yapmadım. Bunlara göre, yani bu şekle göre durmuyor. Çünkü
Yani araba negatif yönlerinden fren performansı diyebilirim.
tabii fren performansı negatif olarak bir, bir durumu var. Durmuyor. Ee, arkadan kayması zaten meşhur. Ee,
O bazı noktalar eğlenceli olabilir mi? Bilmeyen adam da kritik olabilir.
tabii ya şöyle atıyorum E S P'yi kapattım, gazlıyordum. Bir anda viraj geldi, dönmeye kalkıştım. Ve o sırada onun bilincinde değilsem seni at, atar gider.
Spin.
Fırlatır atar. Tabii bazıları diyor ki ben hiç şahit olmadım çünkü bu benim arabam ve bu araba bende tamamen döndü. Ee, o da isteyerek yapmadığım bir şeydi. Boşluk bir alandaydı. Deniyorduk, döndü. Ee, bir kısım insanlar diyor ki bu arabanın E S P'si tutuyor. İşte bir açıdan sonrasına izin vermiyor diyor. Ben o açıyı hiç görmedim.
Onun dışında dolu dolu bir altı T H P hakkında konuştuk. Özellikle yüz elli altı beygirlik olan. Yine takipçilerin merak ettiği nokta olursa sana ulaşabilirler. Ya da
Tabii Chip Power alt tire İzmir'den veya kendi şahsi hesaplarımdan ulaşabilirsiniz.
ya da yorumlarda yardımcı olursun sen.
Tabii o da olur. Hepsi olur.
Umarım takipçilerin hoşuna gitmiştir. Elimizden gelince detaya <laughs> önem vermeye çalıştık. Havada özellikle bayağı sıcak bugün İzmir'de.
Bayağı sıcak.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.